Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Rise Online'da Warrior'da bölüm altıya geldik ve artık karakterimizi dizme zamanı geldi. Çok da geç kaldık. Bu expo olayı beni mahvetti gerçekten. Hani içerik de üretemedim. Ne yalan söyleyeyim. Hani upgrade'de geçti. Bir P K atamadık ya. Daha Inferno'ya giremedim arkadaşlar. Yani gerçekten çok e, mahvoldum X P'te. Ama şimdi artık karakterimizi dizme zamanı ve bunun acısını çıkartacağım. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi karakter seksen dört level ama yüzde yetmiş bir yetmiş iki civarında. E, bu Bill görevi var ya Death Valley'deki. Bunu yaptığım zaman artık karakter seksen beş level oluyor ki hani görevi yapmasam bile e, işte günlük kill görevi, dungeonlar vesaire vesaire karakter çok rahat bir şekilde artık seksen beş level olacaktır. Şimdi ben bir arkadaşımızla toplu bir şekilde anlaştım. Takılarını alacağım. Hemen gidelim şu gate'in yanına. O da bizi orada bekliyor. Toplamda yirmi sekiz G B artı iki set almış olacağım kendisinden. Ben şöyle bir kendisine ticareti göndereyim. Evet, önce bir yirmi G B teslim edelim. yirmi G B okey, artı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz G B. Toplamda ben yirmi sekiz G B teslim ettim kendisine. O da bana e, artı iki Brawler set pendant sıfır ve artı iki Night Ring ile Earring verecek artı iki. Toplamda yirmi sekiz G B anlaştık kendisiyle ve trade'i kabul ettim. Takılarımız bu şekilde. Hayırlı ve de uğurlu olsun arkadaşlar. Hemen takılarımızı yüksek müsaadenizle şöyle giyelim. Şu dandik takılardan hemen kurtulayım ben de. Tamam, şu anda bir tek beltimiz eksik kaldı değil mi? Ee, bankamda bir dört beş G B daha para vardı. Bir de şimdi belt bakacağım idareten. Ondan sonra şu üzerimde iki parça vardı zaten. Ben kendim basmıştım önceki bölümde. üç parça buraya bir, e, seti tamamlayacağım. Hatta belki Elit sekiz bulursam sekiz ekleyeceğim. Ama bulamazsam artı yedi seti alacağım. E, Imperial şeklinde. Silahımız da sekiz var Sky zaten. Bir bankaya bakayım, bende kaç G B vardı? Tamam, bir beş G B yakın para var. Bir de sekiz tane Epic Rune var. Bunlar da yirmi M'den gidiyor tanesi. yüz altmış da burada var. Ben şimdi sadece bir belt bulacağım. Ondan sonra karakter hazır. Arkadaşlar beltimizi de bulduk. Arkadaşımızla anlaştık. Biraz pazarlık yaptım vallahi ama yine iyi fiyata alıyorum yani. Pazarda bir tane var diye yüksek koymuş. Yine de iyi fiyata veriyor şu anda bana. dört yüz yirmi beş M karşılığında Gaze Branch Belt'i alıyoruz. Bunu da aldık. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Bu şekilde şu anda takılar hazır olmuş oldu, değil mi? Artı iki setimiz var burada. Pendantımız sıfır zaten. Bir de beltimiz sıfır olmuş oldu. Şimdi e, bana artı yedi veyahut da sekiz kafalık, kolluk ve de ped lazım. Bir de onlara bakacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi bir arkadaşımızdan Warrior Imperial kolluk bulduk. Artı sekiz. İyi fiyata veriyor valla, ne yalan söyleyeyim. Şu anda dört G B'ye ben bu kolluğu alacağım. Okey. Kabul ettik. Aldık. Yani şöyle göstereyim. Zaten Warrior Elite kolluklar fiyatları dört G B zaten. Yani dört yüz yirmi beş G B rünlüsü. Şu anda ben bence e, bu kolluğu çok iyi fiyata çektiğimi düşünüyorum. Hemen gideceğim şimdi S T R'sine basacağım bunun da. Böyle denk geldikçe uygun parça alırım. Niye almayayım? Şu anda kolluğumuz da hazır olmuş oldu. Bir e, bana ped lazım. Bir de kafalık. Bakacağım duruma göre. Eğer uygun sekiz bulursam Elite veya Imperial fark etmiyor. Alacağım. Bulamazsam yedi çekeceğim. İlerleyen bölümlerde yedi aldığım parçaları kendim basarım sekize. Bir şansımı yoklarım ara sıra. Şöyle şu arkadaşımızdan S T R'yi çekelim. Ulan bir de yanıyormuş. Yanma ihtimali yok diye biliyorum ama vallahi başımıza gelir mi gelir. Şöyle S T R'yi yerleştirdik. sekiz S T R mi S T R. Bir deneme atalım. Okey, S T R'mizi şöyle bastık. Güzel. Abi kolluğumuz da okey. Bunu da üzerimize giydik. Hemen şunu çöpe atalım. Şimdi arkadaşlar Inferno Temple başlıyor. Bu karakterle ben de artık bir gireyim şu Inferno'ya. Karakter daha tam hazır değil. Bir iki parçamız daha eksik ama yapacak bir şey yok. Ben S C'mi bastım. Şimdi hazırım, bekliyorum. Bakalım nasıl bir parti gelecek. Umarım şöyle kapışmalı güzel bir Inferno olur da keyif alırız. Şimdi çekmek üzere, tam zaman bitti. Ve aldı içeriye, hemen bakalım şöyle. İyi, partide bayağı bir okçu var da mage var mı? Mage göremedim. Yok. Parti okçu parti. Price'da üç tane var. Hadi bakalım. Değişik bir parti ama bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar taşlar da iyi para yapıyor. Şimdi artık karakterimiz de hazır. Yani e, Rise'da maalesef çok fazla farm atma şansım yok benim şahsen Warrior halimle. Ama bu şekilde böyle etkinlikleri artık kovalayacağım. Günde mesela iki tane e, Inferno var. Sabah akşam. Gireceğim abi. İşlerimi ayarlamaya çalışacağım. Gireceğim. En azından bizim oyunda bu yaptığımız taş etkinlikleri var ya, işte upgrade'ler, taş kırdığımız falan. En azından belki birazcık maliyetlerimi yarıya düşürür.
Amacım o. Artık böyle etkinliği kaçırmayacağım. Blood Valley, Inferno, C F V gibi bol bol gireceğim. He, tabii haftalık bir tane video atıyorum size. En iyisini eklerim videoya ama ben elimden geldiğince girip taşları biriktirmeye başlayacağım. Hadi bu girdiğim ilk Inferno'da inşallah win olur da start olur yani. Biriktirmenin startı olur. Bakarsınız bankada birikir. Ne bileyim belki on günde bir toplu taş kırarız yani. Oradan bir drop alırsak bir Chaos Ring veyahut da başka bir takı karaktere item eklerim. Ve odalar bitti. Hemen şöyle ben de soldan R P yapayım geçerken. Bu arada üzerime iki taş geldi arkadaşlar. Bir e, yellow, bir green geldi. Gayet iki tane taşımızı cebimize koyduk. Şimdi şunlara bir deskent atayım. Bakalım karşı taraf nasıl? Yetiştik mi? Boss'u kesiyorlar mı? Aa, kesiyorlar. Koş lan koş koş koş. Adamlar bizden önce gelmişler. Bizimkiler boss'a daldı. Değişik bir hamle yaptık şu anda ama her şey olabilir şu anda. Güzel bir hamle de yapmış olabiliriz. Kötü de yapmış olabiliriz. Biraz geri çıktım ben de. Yok abi, kesemeyiz. Ya adamlar bizimkini kesti bile abi. Ne yaptın ya? Şu an var ya paldır küldür dalıyoruz yani. Abi bana da. Heh, şimdi kürüm geldi. Bir birleme gelirse mesela. Heh, değiştirdi. Projektör. Vur abi şuna. Elim deskentte benim bu arada. Öldü. Güzel. Güzel. Hemen diğerine geçtik şimdi. Bastım ben de frenziyi. Güzel. Bir tane daha kill çıkarttık aradan. Hemen diğerine geldi birleme. Sen de yat aşağı. Çok güzel. Diğer adam da öldü. Şimdi parti başkanına geldi birleme. Ulan D B var ya çok iyi oynattı ha. Gerçekten diyorum bak. D B çok iyi oynattı. Erdeviren de şovunu yaptı abi ya. Gerçekten. Uza lan şuna. Uza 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 uza. Bir zıpla şuraya. Aha bizim adam kesti onu da. Güzel. Ha yok, başkasını kesti. Son bir adam kaldı, kaçıyor. Hemen şöyle skill atacağım ona da. Sen de yat aşağı. Çok güzel abi. yediye bir oldu. Nice. Ama var ya, çok net söylüyorum, bizim D B alırdı şu anda bu killleri. Abi D B'nin eline sağlık. Vallahi. Birlemeler çok iyi. Evet arkadaşlar, bir tur daha geliyorlar. Ben şöyle Frenzy'yi bir sileyim önden. Ara bu sefer iddialı <laughs> geliyorlar vallahi bir tırsmadım değil ha. Deskentimi arkaya tutayım ben. Muhtemelen direkt D B'ye oynayacaklar onlar.
Sağ birleme geldi. Sen bir yat aşağı. Güzel kaçtı o arkadaş da bizim D B gitti abi işte. Şu an onlar killleri alacaklar. Çok sıkıntı. Şu arkadaş düşer mi? Atak kırma da geldi. Şu anda hiçbir şey yapamayız. D B'nin hemen gelmesi lazım. Boş. Şu anda var ya mahvolduk. Adamlar geldi öne geçti abi ya. Var ya on dört dokuz oldu. Bir daha şimdi biz organize olduk. Önden gidiyoruz. Bırakmak yok. Bizim şunu hemen indirmemiz lazım. Veyahut arkadan bir tane B P. Şu da olabilir. Fark etmez. Ama bizim hızlı bir şekilde bir tane Price'ı indirmemiz lazım. Bakayım birleme kime atacak. At birini abi. Aha şunu attı. Gel buraya. Çok güzel. İşte bu kadar ya. Bir tane Price düştü mü gerisi kolay. Bak arkaya attı okçuya. Kes abi şunu da. Bir kür atarsa. Sen de yat oğlum aşağı. Güzel. O da düştü. Hemen değiştir abi. Hadi değiştir, değiştir, değiştir. Kime attı göremedim ama. Şuna vuralım abi vallahi aradan. Hah şunu attı. Gel buraya. Bir tane daha gitti. Sen de git abi. Çok güzel. Bir tane daha kill gitti. Bir tane daha gitti. Çok iyi abi. Tekrar on altı on beş öne geçtik. Devam abi. Devam devam. Al hep tüm killleri al. Tüm hep. on yedi on beş. Bak bu adam e, Demonos'u ölmeye gidiyor. Yetiş lan, yetiş lan, yetiş lan. Tüh yetişmedi. Sıkıntı yok. Ee, arkadaşlar demin öne geçti. Bir tırstık vallahi ama güzel. Biz şu anda bir daha öndeyiz. Güzel. Önden bir tane kill gitti. Şu da giderse. Çok güzel. Bir tane daha gitti. Hemen diğerine. Aygırt Nurten. O da gitti abi. Devam. Parti başkanı şimdi. Sonra çok kolay dağılacaklar ya. Çok güzel. Şimdi Z abi. Vur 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 vur. Gelene geçene şimdi. Şuna bir skewer. Bak nasıl kaçıyorlar. Bir tutamadım ki şunu. Hepsi nasıl kaçıyor, ölmeye çalışıyor buraya. <laughs> Güzel. yirmi dokuza yirmi oldu. Vurmayın onu. Demonos'a vurmayın. Gerek yok. Oo bu adamlar da durmuyor ya. Bir daha geliyorlar. Abi gel abi. Gel. Gelin bakalım gel. Hadi bakayım. Öncen şu diyor. Aygırt Nurten. Saldırdık abi.
Sen bir düş bakayım bir. Düş bakayım artık. Abi adam ne tuttular be. Öl lan hadi. Atakara geçti düşmeyince. Abi şu Lilith'i atar mısın ya? Gözünü seveyim ya. Ya şunu atar mısın arkadaşım? Düşmüyorlar. Şu an var ya çok sağlam tuttular ya. Kime şu an devatı düşmüyor. Heh, şu ya. Bak deminden beri en basit, en zayıf halka şu. Bak şunu atsa var ya böyle düşecek işte. Deminden beri uğraşıyoruz ya. Şimdi Aygırt güzel. Bu da gitti güzel. Şimdi abi gerisi gelir. Şunu da kes hemen. Tek kaldı şu anda bu. Bu da gitti. Şu an Z. Tara. Bu da gitti. Tamam, adamlar şimdi bir daha ölmeye oynuyor oraya. Tutabildik mi Z'den? Tutamadık. otuz beşe yirmi bir. Ve win arkadaşlar. Hemen şöyle bankamızı açalım. Taşları bankaya koyalım. Bankada kalsın. Arkadaşlar ben küçük bir çanta yaptım şimdi. Hemen size göstereyim. üç tane yedi Warsky var. Bir elit göğüslük. Bir tane ayaklık. Bir tane kafalık. Bir tane de Imperial Pad var artı yedi. Bunları sekize göndereceğim. Eğer armorlardan bir tane geçerse sekize kullanacağım. Hemen üzerime giyeceğim. Eğer ki silahlardan geçen birisi olursa bize güzel bir kar bırakmış olur. Geçmezse canımız sağ olsun. Şimdi açalım şurayı. Ben yakmalık aldım üzerime üç tane şöyle artı altı olarak. Önden bunları yakalım. Ondan sonra eşyalarımıza geçelim. İlki artı yedi oldu. Problem yok. sekize gönderirim hemen. Devam. Yandı. Bu da yandı. Şunu sekize atalım. Evet. Önden kafalığı göndereceğim. Şöyle arkanamızı koyalım. Kağıt.
Dediğim gibi eğer geçerse direkt üzerime giyerim. Ulan şöyle tekten ver bize be. Uzun zamandır upgrade'lerde böyle tekten bir eşya almıyordum. Bakalım şimdi alabilecek miyim? Hadi oğlum gönder gelsin. Lan nerede bizde o şans? Şöyle tekten vur da gelsin be kardeşim be. Bu da olur. Sorun değil. Bu da niye olmasın ki? Gönder gelsin. Gelmedi. Neyse zaten elitlerden çok da umudum yoktu. Şurası daha önemli. Son bu kalan beş eşya daha önemli. Hemen şimdi şöyle yerleştirelim. Kağıdımız. Epic Armor. Arkana'yı da yukarı koyalım şöyle. Bak bu gelirse iyi olur ha. Vallahi bu gelirse iyi olur. Hadi koçum benim. Gönderdim bunu da. Abi bu nedir ya? Anasını satayım. Patır patır yanıyor eşyalar. Hadi oğlum. Sen gel. Allah Allah. Armorlar patladı. Geldik War Sky'lara. Belki şansımız buradadır. Bakacağız. Hadi oğlum sen gel. Allah Allah. Ulan ne oluyor ya? Son iki kaldı ama benim hala umudum var. Sorun yok. Gelecek arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi artı sekiz oldu bile. Hayırlı olsun. Belki de budur be. Gönderdim gitti. Geldi. İşte bu kadar. <laughs> İşte bu. Bir tane de artı yedi kalmış oldu üzerimizde. Güzel. Nice. Ama artık gelmeliydi ya. Yandı da yandı nasıl satayım. Vallahi iyi oldu. Sona kalmadı bu sefer. Güzel. Şu anda War Sky'lar kaç para oldu bakalım bir.
sekiz var Skylar. on bir buçuk G B ama bunda rün var. Ben bunu muhtemelen bir on G B okuturum ya. Tertemiz kar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bunu da şu anda sekize gönderme gerek yok. Dursun. Diğer bölümlerde zaten dediğim gibi ben şöyle e, set sekiz yapmaya çalışacağım. Şu an sadece bir kolluğum artı sekiz arkadaşlar. İşte diğer bölümlerde göğüslük, kafalık, ayaklık bunları sekize basmaya kendim çalışacağım. Umarım da erkenden başarırız. Bu bölümlük benden bu kadar. Ricam sizden video like atın, yorum atın ve hala abone olmayan varsa abone olsun. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.